Gelin bakalım. Herkese tekrardan merhabalar. Tekrar geri döndüm. Kanal açmaya karar verdim. Evet. Tekrar geri döndüm YouTube'a. Ne yapacağım, ne edeceğim falan derken şu karantina dönemi biraz zorladı hepimiz zaten. Hepimiz evde oturuyoruz. Daraldık. Ben de uzun süredir çalışıyorum. 5 aydır falan sürekli böyle bir şeyler yapıyorum. Şimdi hiçbir şey yapamaz hale gelince dedim ki bir şeyler yapmam lazım. Neler yapacağım? Neler yapalım? Yani bana yazın. <laughs> Şunu yap, bunu yap diye. Evet, ortada bir içerik yok. İçeriğim şu şekilde, bahsedeyim hemen size. Alanında uzman insanları, oyuncuları, şarkıcıları, modelleri, sunucuları, designerları, bir sürü ünlü insanı, ünlü olmayan insanı bir araya getireceğiz. Zoom üstünden veya Skype, FaceTime gibi şeyler üstünden bir yayın yapacağız. Ve insanların uzmanlık alanlarına göre oyunlar oynayacağız, challenge'lar yapacağız. Yani bir hikayeyi ben anlatmaya başlayacağım. 3 kişi daha olacak yayında ve 3 kişi devam edecek bu hikaye tarzında. Aynı zamanda böyle sorular, cevaplar falan olacak. Soru soracağız, cevaplanacağız, kaynatacağız, eğleneceğiz. Evde kaynatma, şuraya mı yazayım? Evde kaynatma hashtag ile yeni bir konsept oluşturmaya karar verdim. Şöyle bir durum var. Ben 11. sınıfta bundan 6 sene önce falan YouTube kanalı açtım. Zaten o YouTube kanalının üstünden yükleyeceğim şimdi. 1600 abonesi olması lazım ya da 1500 civarında. Belli bir kitleye ulaşamadım. 1500 abonede kaldı falan. Çünkü 13 tane video attım bir senede, bir buçuk senede. Bana inanılmaz katkıları oldu. Ben kurguyu öğrendim, insanlarla tanıştım. Ya bir sürü arkadaş edindim açıkçası YouTube'dan. Şu an çok güzel yerlerdeler hepsi. Onları da konuk alacağım zaten diye düşünüyorum. Hiç bile daha konuşmadım bu arada. Hani şunu yapacağım, bunu yapacağım diye. Bu şekilde böyle bir içerik düşünüyorum. Yazarsınız şunu yap, bunu yap derseniz ben kesinlikle yaparım. Yani mesaj atın, yorumlara yazmaya üşenen olur. Arkadaşlarım izleyeceği için zaten çoğunlukta. Bana yazın, mesaj atın bunu yap diye. Beni konuk al falan yazın. Ben sizi konuk alayım. Fark etmez, kaynatalım yani. Hani insanlar birbirini özlüyor, en azından birbirlerini görmüş olurlar. Kanala konuk alacağım insanların da zaten öncesinde haber veririm size. Siz de ona göre sorularınızı sorarsınız. Ben onları yönlendiririm. Sormak istediğiniz influencerlar, youtuberlar, zaten bir sürü insan alacağım için. Onların sorularını da sorarım. Sizin sorularınızı da sorarım. Kamera karşısında olmaya olmaya 5 aydır kameranın karşısında olmayı unutmuşum tamamen. Yani hep kamera arkasındayım, senelerdir kamera arkasındayım falan. Kameranın karşısına geçince biraz gerildim açıkçası. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu saçma sapan hareketler de Lagaluga'dan kalma, bilen bilir Lagaluga'yı. Oradan kalma. Bunu da aşarız yavaş yavaş. O zaman çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın tarzında bir şey söylemeyeceğim. Kafanıza göre yani. Kendinize iyi bakın.